Merhaba sevgili dostlar. Şimdi S-400 füze savunma sistemleri, Türkiye'nin Rusya'dan aldığı S-400'ler 3. Dünya Savaşı'nın habercisi mi diye bir yorumda bulunuyorum. Onunla ilgili kısa bir video paylaşıyorum. Evet, ne alaka diyeceksiniz. Evet, bence de 3. Dünya Savaşı'nın habercisi olabilir. Çünkü şahsımı tanır biliyorsanız nasıl bir inanç olduğunu, öyle bir bataklığa girmiş. Ne Putin'i küstürebilir ne Amerika'yı, ama Putin daha beter biri Amerika'dan. Öyle Amerika'ya hiç benzemez. Şimdi S-400'leri aldı. Hatta ikinci part anlaşması da yapıldı, yapılmak üzere. Bunun devamı şöyle. İkinci part da gelirse bu şu anlama geliyor. Türkiye F-35 uçak şeyinden sisteminden çıkardılar. Resmen çıkardılar. Amerika çıkardı. Yarın öbür gün Rusya'dan uçak da alır. Tamam, ne anlama geliyor? NATO'dan çıkma anlamına geliyor. Peki Türkiye'yi 1950'den beri NATO üyesi olan Türkiye'yi şahsıma ve Rusya'ya bırakırlar mı? Hiç zannetmiyorum. Ve uğruna, bence Türkiye uğruna bir Türkiye nedeniyle, çünkü Türkiye öyle bir konumda ki Boğazlar, Akdeniz, Karadeniz, Orta Doğu, düşünsenize Rusya Boğazlara hakim olmuş. Yani Suriye nasıl Suriye Rusya'nın mandası gibi, Türkiye'de Rusya'nın bir taşeronu mandası gibi olmuş olduğunu düşünsenize. Rusya Boğazlara hakim, Akdeniz'e hakim. Zaten Karadeniz'e kıyısı var Rusya'nın. Amerika ve Avrupa NATO için çok büyük bir tehdit olur ve yedirmezler. Hani bazıları şöyle düşünüyor. Türkiye'nin önemi bu da bir yere kadar yok kardeşim. Merkel'in şeyiyle Erdoğan ne yaparsa yapsın, yeter ki Türkiye'yi NATO'dan tutalım diye ses çıkartmayacağız. Yani Amerika'nın ve Avrupa'nın tavrı şu: dünya yıkılsa da Türkiye NATO'da kalsın da ne olursa olsun. Ve benim öngörüm 3. Dünya S-400'ler bir 3. Dünya Savaşı'nın habercisi olabilir böyle. Önden habercisi gerçekten olabilir. Çünkü analizini yaptığınız zaman, bağlantısını yaptığınız zaman, başka şeylerle bağlantısını yaptığınız zaman gerçekten o dediğime geliyor yani. Bakalım. Allah hayır etsin, ne diyelim.